Herkese merhaba. İlk olarak bir yan marka beş litre ayçiçek yağı ile başlıyoruz. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Sek marka bir kilogram ağırlığındaki tereyağın fiyatı yüz altmış dokuz lira. bir litre ağırlığındaki içim marka yarım yağlı sütün paketi on yedi elli. üç çarpı yüz seksen gram ağırlığındaki Pınar labnelerin fiyatları elli iki elli. on iki adetten oluşan üç katlı kağıt havlunun fiyatı seksen dokuz elli. yirmi dört adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı yüz on beş lira. üç nokta altı litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşitleri otuz altı elli. Domestos markasına ait beş litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyu yetmiş iki elli. beş kilogram ağırlığındaki Oba marka buğday ununun fiyatı kırk iki elli. Balparmak markasına ait dört yüz altmış gram ağırlığındaki Yaylova çiçek ballarının fiyatları altmış dokuz lira. Sinangil marka beş kilogram unun fiyatı altmış beş lira. Doğuş markasına ait bir kilogram Karadeniz filiz çayın fiyatı ise altmış altı elli. Marmara Birlik markasına ait bin dört yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı elli dört elli. Fairy markasına ait altı adet sıvı bulaşık deterjanının fiyatı seksen beş lira. Pınar marka bir litre sütün fiyatı on altı elli. Çaykur marka bir kilogram Rize türü çayın fiyatı yetmiş altı elli. yedi yüz gram ağırlığındaki Kerap labnenin fiyatı otuz dokuz elli. üç yüz gram ağırlığındaki büyük boydaki üçgen peynirin fiyatı yirmi dokuz elli. dört çarpı iki yüz elli gram ağırlığındaki Sana paket margarinlerin fiyatları kırk beş elli. Fisko Birlik'ten bir kilogram siyah çayın fiyatı ise elli dört elli. Marmara Birlik markasına ait bin dört yüz gram ağırlığındaki doğal siyah zeytinlerin fiyatları elli dokuz lira. Farklı beden çeşitlerindeki bebek bezlerinin fiyatları yüz elli beş lira. yedi yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı kırk dokuz lira. Tat markasına ait bir kilogramlık salata turşusunun fiyatı on bir elli. Dost markasına ait bir litre ağırlığındaki pastörize sütün fiyatı ise on yedi elli. BİM marketlerde bu hafta bir kilogram ağırlığındaki çiğ köfte indirime girecek, fiyatı yirmi üç elli. Tariş marka iki litre beyaz sirkenin fiyatı on iki elli. Pınar marka bir litre ağırlığındaki çocuk devam sütünün paketi yirmi bir elli. yüz yirmi adetten oluşan ıslak havluların fiyatları dokuz elli. Torku marka iki kilogram ağırlığındaki tam yağlı yoğurdun fiyatı kırk dokuz elli. beş yüz gram ağırlığındaki içim marka taze beyaz peynirin fiyatı otuz dokuz elli.
bir litre ağırlığındaki Torku marka ayranın fiyatı on altı elli. yirmi adetten oluşan temizlik bezlerinin fiyatları on dokuz elli. Duru markasına ait iki adetten oluşan şeffaf katı sabunlar yirmi yedi elli. Yumoş'tan beş litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı altmış dört elli. beş kilogram ağırlığındaki Dost markasına ait yarım yağlı yoğurt yetmiş beş lira. Sana marka iki yüz elli gram ağırlığındaki margarinlerin fiyatları on üç elli. Familia markasına ait altı adetten oluşan üç katlı kağıt havlunun fiyatı otuz dokuz elli. Serel marka üç yüz gram ağırlığındaki tahinin fiyatı yirmi dört elli. bin beş yüz milim ağırlığındaki Fairy marka sıvı bulaşık deterjanı kırk dokuz lira. doksan adetten oluşan ıslak havlu dokuz elli. üç yüz elli gram ağırlığındaki glutensiz burgu makarnanın fiyatı on dokuz elli. Bu hafta BİM marketlere ilk defa tarhana cipsi gelecek, bu ürünün fiyatı otuz dört elli. iki buçuk litre ağırlığındaki BİM markasının kendisine ait şekersiz gazlı içeceğin fiyatı on bir elli. yedi yüz elli gram ağırlığındaki kakaolu ve mısırlı buğday gevreklerinin fiyatları otuz iki elli. dört yüz gram ağırlığındaki kuru sele siyah zeytinin fiyatı otuz beş elli. altı yüz gram ağırlığındaki hurma pekmezinin fiyatı yirmi dört elli. Familia markasına ait sekiz adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı otuz altı elli. dört yüz gram ağırlığındaki Pınar Labne otuz beş elli. altmış adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yetmiş dört elli. beş yüz gram ağırlığındaki genel amaçlı temizlik sıvısının fiyatı on üç elli. Pınar marka yedi yüz elli gram ağırlığındaki sürülebilir beyaz peynirin fiyatı kırk dokuz elli. dört çarpı yetmiş adet ıslak havlunun fiyatı otuz dört elli. Farklı renk seçenekleriyle ikili bulaşık süngerlerinin fiyatları altı elli. Kahve Dünyası markasına ait yüz gramlık Türk kahvelerinin paketleri on beş elli. Farklı renk seçenekleri tarakların fiyatları yirmi iki elli. Bingo markasına ait sıvı çamaşır deterjanının fiyatı on dokuz elli. Pınar marka altı yüz gram ağırlığındaki toz peynirinin fiyatı ise yetmiş beş lira. Sabah markasına ait bir kilogram ağırlığındaki bulgur çeşitleri on yedi elli. BİM marketlere bu hafta sos çeşitleri gelecek, bu ürünlerin fiyatları yirmi altı elli. Danet marka yüz gram ağırlığındaki kavurmanın fiyatı yirmi dört elli. Fairy markasına ait yetmiş beş adetten oluşan bulaşık makinesi tableti iki yüz kırk beş lira. yedi yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı kırk dokuz lira. beş yüz gram ağırlığındaki organik yulaf ezmesinin fiyatı on dört elli.
dört yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı otuz dört elli. Gürdal marka üç kilogram ultra çamaşır suyu otuz dört elli. altı yüz elli gram ağırlığındaki Süper Fresh marka patatesli tepsi böreği otuz altı elli. Irmak marka beş kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı yüz yirmi lira. sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki Tat markasına ait domates salçası otuz dokuz elli. üç yüz gram ağırlığındaki Altın Kılıç marka eski kaşar peyniri elli lira. iki yüz gram ağırlığındaki içim labnelerin fiyatları yirmi lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tahsildaroğlu marka üç yüz elli gram lor peynirinin fiyatı yirmi üç lira. dört yüz gram ağırlığındaki Torku labne peynirleri kırk lira. dört yüz elli gram ağırlığındaki Tahsildaroğlu marka klasik beyaz peynirin fiyatı seksen lira. dört yüz gram ağırlığındaki Bahçıvan marka taze kaşar peynirinin fiyatı altmış beş lira. beş yüz gram ağırlığındaki İçim markasına ait süzme peynirler elli lira. Pınar marka üç yüz gram ağırlığındaki krem peyniri otuz beş lira. Levent Börek'ten Adana peynirli böreğin fiyatı otuz sekiz elli. üç yüz elli gram ağırlığındaki vişne ve çilek reçeli çeşidinin fiyatları on yedi elli. üç yüz elli gram ağırlığındaki kırmızı pul biberin fiyatı otuz yedi elli. bir litre ağırlığındaki konsantre yumuşatıcının fiyatı on iki elli. Efor marka yüz adetten oluşan demlik poşet çayın fiyatı otuz dokuz elli. beş yüz gram ağırlığındaki hediyelik Rize çayın fiyatı elli altı elli. üç yüz gram ağırlığındaki hindi kokteyl sosisinin paket fiyatı yirmi yedi elli. Yudum marka dört litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yüz kırk lira. İçim marka dört yüz gram ağırlığındaki labne peynirleri otuz yedi lira. beş yüz gram ağırlığındaki Pınar markasına ait süzme peynirlerin fiyatları elli beş lira. Sofya marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz elli lira. beş yüz gram ağırlığındaki taze toz peynirlerin fiyatları altmış lira. Namet marka iki yüz kırk gram ağırlığındaki kangal sucuğun fiyatı altmış lira. Torku marka dokuz yüz gram ağırlığındaki taze beyaz peynirin fiyatı seksen lira. Torku marka dört yüz elli gram süzme peynirin fiyatı kırk beş lira. Pınar marka bir litre halindeki laktozsuz sütün fiyatı yirmi bir lira. Bal parmaktan sekiz yüz elli gram ağırlığındaki balın fiyatı doksan lira. üç yüz elli gram ağırlığındaki dilimli toz peynirin fiyatı altmış beş lira. Videoyu izleyenlere teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.